Merhaba sevgili arkadaşlar. Tayland'da yaşayan Türk vatandaşları olarak Tayland Dijital Göçmen Kartı, Tayland Digital Nomad Card veya uzun süreli vize seçenekleri başvurusu yapmak istiyor ama süreç karmaşık geliyor mu? Artık endişelenmeyin. Ben Zafer. Tayland'da yaşayan bir Türk vatandaşıyım ve sizler için bu süreci kolaylaştırıyorum.
Neler yapıyorum?
Dijital göçmen kartı, uzun süreli vize başvurularında danışmanlık ve başvuru desteği, gerekli belgelerin hazırlanması ve başvuru takibi, Türk vatandaşlarına özel Tayland yasal süreç rehberliği. Neden bana ulaşmalısınız? Türkçe destek ile anlaşılır ve hızlı çözüm, resmi süreçlerde doğru adımlarla zaman kazanma. Tayland'da sorunsuz yaşamak için gereken belgeler konusunda profesyonel yardım.
E, hemen iletişime geçin.
WhatsApp, Telegram, plus six nine eight three seven nine two two zero four. E-posta, zaferbaris at gmail dot com. Konum bir, Chiang. Tayland'da yaşamak artık daha kolay. Sizin adınıza işlemleri takip ediyor. Hayatınızı kolaylaştırıyorum. Kanalıma abone olup yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz.